Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yeşil rengim Altın Başak 434 numara. Çizmeli 893 numara. Ve çizmeli 815 numara diğer rengim. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, öncelikle yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batıyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girerek trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2 çıktım. 1, 2, 3. Üzerine 5 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Arada bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan. Üzerine 5 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Çimenimiz bu şekilde oluyor. Birkaç tane daha yapacağım hemen ve gövdesine geçelim. Arada bir zincir, ikili bir trabzan, 5 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım, bir zincir. Tekrar ikili bir trabzan. Şimdi bu kadar yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın bir tane pıtırcık ortada kalacak şekilde hemen yanındaki aradan girerek buraya sık iğne ile kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Oluşturduğum yuvaya bir sık iğne yaparak geçiş yapıyorum hemen. Burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım ve bu trabzanıma sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2, 2, 3 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3 sık iğne. Dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya kapatıyorum.
Tekrar 4 zincir, 2 defa tığımı ipimi doladım. Aynı yuvaya girerek bir tane daha yapacağım. 3 tane böyle dalımız olacak. 5 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. 1 2 3 sık iğne, dördüncüyü tekrar dibindeki yuvaya. Burada yazmanın kenarındaki trabzanı bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Bir zincir çektim, bir defa tığımı ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2 2 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battı ikili bir trabzan. Üzerine 5 zincir çektim. Kapadım, bir zincir. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çimenimiz devam ediyor. Ben şimdi kamera arkasında birazcık daha çimenimi çoğaltacağım ve hemen üzerine çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, hemen ben diğer çiçek yuvamı da hazırladım gördüğünüz gibi. İki tane çiçeğimin arasında 12 tane pıtırcıklı trabzan bıraktım ben. Bu şekilde birazcık yakın olabilir ama ben model anlattığım için bu arayı verdim. Sizler birazcık daha aralıklı yapabilirsiniz. Renkli ipimi aldım. Zincirimi oluşturduktan sonra modelimin ters tarafını çeviriyorum. Bakın, buradaki birinci dalımın uç kısmına ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Ortadaki dalımı boş bırakıyorum. Diğer taraftaki dalıma ipimi sabitledim. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Buraya bir köprü oluşturduk. Hemen oluşturduğum yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek 2, 2 çıktım. İkili trabzanlar yapıyoruz buraya. Birinci zincirimi de sayıyorum. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Başlangıç ipimi de alttan yürüteceğim. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Toplamda 20 tane olacak. 20.yi tekrar zincir çekiyorum. 2 tane dibine kapatıyorum. Başlangıçta da bir tane zincirimiz vardı. Bitişte de aynı şekilde bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın birinci zincirimi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. trabzanımın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.ye kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sonuncu zincirime kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir çektim. Dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. Tekrar 2 zincir, dibine kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir, sık iğne ile kapadım. 2 zincir, bir sık iğne. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Buraya da 8 tane doldurduk. Bir sonraki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 2 zincir çektim. Dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, burada bir tane daha yapacağım. Birazcık boşluk kaldı. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Evet hanımlar, ben diğer rengimle de hemen ikinci çiçeğimi kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve değişik de bir model oldu. Bu şekilde ben hiçbir yerde görmedim. Bence yapmaya kesinlikle değecek bir model. Bakın elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ütüsüz hali. Gayet de muntazam duruyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.